Herkese merhaba. Bugün stratejik insan kaynakları yönetimi nedir? Neden stratejik insan kaynakları yönetimi olmalıdır? Özellikleri nelerdir? Bunlar üzerinde konuşacağız. Öncelikle ilk sorumuz, stratejik insan kaynakları yönetimi nedir? Bunun üzerinde konuşalım. Stratejik insan kaynakları kurum performansının iyileştirilmesi açısından önemlidir. Ve kısaca kurum performansının arttırılması adına uygulanılması gereken politikaların hayata geçirilmesini kapsar diyebiliriz. Diğer bir deyişle insan kaynakları mimarisiyle işletme performansı arasındaki ilişkiyi ortaya koyan bir model olarak tanımlayabiliriz aslında. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda insan kaynakları yönetiminde stratejik yönetimler ilgi görmeye başlamıştır. bin dokuz yüz yetmişlerde geleneksel insan kaynakları yönetiminden daha modern insan kaynakları yönetimine geçiş olmaya başlamış ve bu alanda ufak ufak gelişmeler olmaya başlamış. Özellikle bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren ise insan kaynakları yönetimi ile işletme stratejisi arasındaki ilişkilere odaklanılmıştır. Şöyle ki insan kaynakları yönetim faaliyetleri başlangıçta personel yönetimi, özlük ilişkileri gibi fonksiyonlarla sınırlıyken günümüzde insan kaynağının bir yatırım ve rekabet unsuru olduğu düşüncesine evrilmiştir. Daha doğrusu insan kaynakları yönetiminin, doğru yönetiminin. İnsan kaynakları yönetimi bir, des-, bir destek hizmeti olma düşüncesinden tamamen kurtulmuş ve stratejik bir anlam kazanmıştır. Peki stratejik insan kaynakları planlaması yaparken üzerinde durmamız gereken başlıca adımlar neler? Bu adımları şöyle sıralamamız gerekirse, ilk adım kurum değerleri, hedefleri, yönetim felsefesi, misyonunun belirlenmesidir. İkinci adımsa dış faktörler değerlendirilir. Bu vesileyle hem dış faktörler hem iç faktörler analiz yapıl-, analiz yapılmış olur. Üçüncü aşama ise bir hareket planı oluşturulur. Yani hareket planından kastım bir yol haritası oluşturulur. Dördüncü aşama olarak da e, oluşturulan strateji hayata geçirilir ve hayata geçirildikten sonra sonuçlarını kontrol etmek adına kontrol noktaları oluşturulur.
Kısaca bu şekilde tanımlayabiliriz e, insan, stratejik insan kaynakları e, tanımını. E, ikinci sorumuz, önemli sorulardan biri de stratejik insan kaynakları yönetiminin özellikleri nelerdir? E, isterseniz bunları da maddeler halinde sıralayalım. Öncelikle e, kesinlikle makro özelliklidir. Yani insan kaynaklarının sistemlerine tamamen geniş açıdan bakar. E, ikinci maddemiz insan kaynakları sistemler, sistemlerindeki tüm işlevler e, kurum stratejileriyle birlikte düşünülerek hareket edilir. E, her adım atılırken e, kurum genelinde e, işlevi kontrol ederek ilerlenir. E, üçüncü maddemiz e, geleneksel insan kaynakları yönetiminde e, kurumda bireysel performansa odaklanırken e, stratejik insan kaynakları yönetiminde örgütsel ve genel performansa odaklanılır. Aslında bu en önemli özelliklerinden biri. E, insan kaynakları kendi içinde başarılı olabilir, e, uygulamalarını doğru yapıyor olabilir. E, ama e, genel olarak şirkette bir e, performansta artış yoksa, diğer bölümlerde e, performansta artış yoksa ya da hedeflere ulaşılmamışsa e, yine burada bir yetersizlik söz konusu olabilir. E, dördüncü maddemiz e, firma çalışanlarının değer, e, tutum ve davranışlarını anlamayı ve değerlendirmeyi gerektirir. E, burada söz konusu olan e, doğru doğru tutumda olan bireyleri uygun pozisyonlara yerleştirmek ve örgüte çekmek diyebiliriz. E, bu da önemli bir kısım. E, beşinci maddemiz e, sorunların çözümü söz konusu olduğunda e, direkt insan kaynakları sistemlerine odaklanılır. Yine altıncı maddemizde firmanın iç de dışarıdaki gelişmeleri dikkate alması gerekir. Yani e, tüm e, faktörleri dikkate alarak ilerler. E, yedinci maddemiz ise e, kısa vadeli planlar değil, uzun vadeli planlar yapar. E, yani stratejik insan kaynaklarının uzun vadeli planlar genelde beş yıllık olur. E, yani kısa vadeli planlar yapmaz. Yani belki e, kısa sürede çözülmesi gereken konular olabilir ama onlarla ilgili kısa dönemli aksiyon alınabilir. Ama genel olarak planları uzun vadelidir, beş yıllıktır. Peki, e, insan kaynakları yönetimi ile e, stratejik insan kaynakları yönetimi arasındaki ilişki nedir? E, stratejik insan kaynakları yönetimi ile geleneksel insan kaynakları yönetimi arasındaki en belirgin fark performans kriteridir aslında. İnsan kaynakları yönetiminde performans bireysel bir gösterge oluştururken E, stratejik insan kaynakları yönetiminde performans ölçütü e, tüm grubu kapsar. E, yine diğer bir fark ise, e, stratejik yönetimin diğer bir farkı ise işletme personeline ay personeline iş ve işlemlerin çalışma prosedürleri ve politikalarının işlemenin beş yıllık uzun dönem stratejileri, strateji olarak ele almasıdır. Buna zaten biraz önce de değinmiştik. Bunlar aslına bakarsanız en belirgin farklılıkları iki e, uygulama arasında. Bunun dışında da farklılıklar var tabii. E, stratejik insan kaynakları yönetimi e, insanları e, yönetmede, yönetim anlayışında uzun vadeli bakış açısına sahipken bir diğerinde daha kısa vadeli yönetim e, on, yönetime odaklanır. E, örgüt stratejileri e, önce, önceliklendirilir e, stratejik insan kaynaklarında. E, örgütün stratejileri daha ön plandadır. Onlara uyumlu olarak insan kaynakları sistemleri yönetilir. Ama diğerinde tamamen örgüt e, stratejisinden bağımsız kendi uygulamalar, e, uygulamalar üzerinde odaklıdır. E, kendi içerisinde başarı sağlamaya çalışır. E, yine e, stratejik insan kaynaklarında rekabeti ve piyasa gelişmelerini insan kaynakları uygulamalarıyla birlikte ele alır. E, yine bir diğerinde, yani geleneksel olanda rekabeti ve piyasa gelişmelerini insan kaynaklarından bağımsız olarak ele alır. E, yani örgüt kültüründe de yine e, stratejik insan kaynaklarında stratejik amaç ve hedeflerle örtüşmesine önem verilir. Yine geleneksel olanla da, e, geleneksel olanda da e, örgüt kültürü kendi içinde e, gelişmesi e, seyrinde bırakılır. Kendi içinde gelişmesi haline bırakılır. E, stratejik insan kaynakları, e, insan kaynakları politika ve prosedürlerinin e, stratejik amaç e, ve hedeflere uyumlu ve onları destekleyecek şekilde hazırlanmasıyla yol e, izler. Ama geleneksel olanda e, insan kaynakları, politika ve prosedürleri, e, stratejiler faktörü kesinlikle dikkate alınmadan hazırlanarak yol izlenir. E, yine stratejik insan kaynaklarında e, <clears throat> bölüm yöneticileri e, rekabet, kalite, verimlilik, teslimat gibi kritik kararlarında e, toplantılarına insan kaynakları yöneticilerin de katılmasını, yani diğer yöneticilerin diğer departmanlarına katılmasını sağlarken e, geleneksel olanda sadece kendi e, iç prosedürüyle uğraşır. E, diğer işlevleri başka bölümlerden e, ayrı tutar ve iç sorunlara odaklanır. Yani daha mikrodur.
E, tabii bu farklılıklar e, insan kaynakları yönetim fonksiyonları ile e, stratejik insan kaynakları yönetiminin tamamen birbirinden ayrı olduğunu göstermiyor. E, insan kaynak, insan kaynakları yönetiminde e, kendi e, fonksiyonlar kendi içinde performans olarak değerlendirilirken e, stratejik öne, e, olarak baktığımızda bütünleşik olarak değerlendiriliyor. Bunun e, altını çizerek tekrar söyleyelim. E, öncelikle e, insan kaynakları e, yönetiminde faaliyetler, yani fonksiyonlar neler? E, bunları zaten biliyoruz ama üzerinden geçmekte fayda var. E, işe alım, seçme ve yerleştirme, oryantasyon, eğitim ve gelişim, e, iş analizi, performans değerlendirme, e, kariyer yönetimi, bordro ve ücret işlemleri, e, yönet, yetenek yönetimi, terfi, yanaklar, çalış çalışan devir hızı e, gibi unsurlar var. E, ve bu e, aslına bakarsanız unsurlar, daha doğrusu fonksiyonlar kendi içinde hepsi ayrı ayrı bir öneme sahip. E, işte burada insan kaynakları, e, yani stratejik insan kaynakları bu tüm fonksiyonları e, düşünürken, uygularken e, kesinlikle mikro olarak, yani kendi içinde değil, makro, genel olarak kurum tam, kurumun genelini, kurumun stratejisini, e, kurumun değerlerini, misyonunu, vizyonunu, her şeyi e, ve hatta dış faktörleri de düşünerek uygular. E, kendi içinde e, kısa bir yol izlemez. E, bu fonksiyonlardan e, doğru adayları kuruma çekme, e, işbaşı sonrası bağlılığını arttırma, yine bir stratejik yönetim ve e, bütünsel bir uygulama uyumluluğu ile ancak mümkün olabilecektir. E, diğer fonksiyonlardan olan e, yine e, oryantasyon uygulamaları da ne kadar iyi bir stratejiyle yürütülürse, e, bütünleşik ve bütünsel düşünülürse, e, kuruma yeni katılan personelin de e, bu kuruluştaki amaç, e, hedef ve kurumsal değerleri tanıma, e, adaptasyonu aynı ölçüde yüksek derecede gerçekleşecektir. Aynı zamanda, aynı zamanda e, kuruma yeni katılan personel hem kurum kültürünü hem e, organizasyonel yapıyı, misyon ve vizyonunu daha kolay benimseyecek, e, hem de daha kolay e, uyum sağlayacak, çalışma arkadaşları daha kolay uyum sağlayacak ve performansını olumlu yönde etkileyecektir. E, oryantasyon sürecini e, ne kadar e, kısa ve etkili, yani kısadan kastım e, etkisiz bir kısalıktan bahsetmiyorum. Zamandan kazanmak adına tabii ki kısa olması fayda sağlayacaktır ama ne kadar etkili, bu da çok önemli. Ne kadar aktarabildiniz? Yani firmanızla ilgili gerekli bilgileri, örgüt yapısını, şirket değerlerini, misyonunu uyum sağlaması açısından ne kadar aktarabildiniz önemli. Tabii ki kısa zamanda ve etkili olarak aktarabiliyor olmanız lazım. Eee, insan kaynakları yönetimi neden stratejik olmalı? Bu da son ve önemli sorularımızdan biri. Eee, biraz önce bahsetmiş olduğumuz aslında stratejik insan kaynakları yönetimi ile geleneksel insan kaynakları yönetimi arasında e, farklılıklar ile e, aslında üzerinde biraz değinmiş olduk. E, neden stratejik olması konusunda. Zaten farklılıklar üzerinden geçtiğimizde az çok netleşmiş oluyor. E, geleneksel insan kaynakları birimlerinin tersine e, stratejik yönelimli olan e, birimler e, üretim, e, hizmet sunum biçimi, e, örgütsel işbirliği ve dayanışma biçimleri, e, müşteri uygulamaları, e, yönetim tarzları açısından e, kendi örgütlerini e, sektörün e, iyi uygulamalarıyla kıyaslayan bir yaklaşım içindedir. E, tabii e, stratejik insan kaynakları yönetimi kurumu kendi, kurumu kendi içinde bir kıyaslama, dış çevreyle bir kıyaslama yapar. E, ama bu kıyaslama e, öz eleştiri ve yakınma, yani reaktif felsefesinden çok e, nelerin e, alınabileceği, gelişebileceği, nelerin gözden kaçırıldığı ve belirlenmesi şeklinde proaktif e, felsefe olarak benimsenerek ilerlenir. E, sektörel kıyaslama raporları e, ve satış rakamlarının ötesine geçer ve bu kapsamda e, güçlü olunan ve zayıf yönler, e, davranışlar tespit edilir e, ve örgütsel kültürün analizi sağlanmış olur. E, yine bu vesileyle e, stratejik insan kaynakları anlayışıyla çalışan birimler e, benchmarking raporları hazırlarlar. E, yani bu bakış açısına sahip kurumların da performansları daha yüksek olur. E, bu bağlamda e, insan kaynaklarında organizasyonel performans elde etmemizi sağladığı için stratejik olmalıdır diyebiliriz. E, insan kaynaklarının stratejik olması e, birçok alanda fayda sağlar. E, bu faydalara değinmek gerekirse şöyle sıralayabiliriz aslında. E, insan kaynakları alanında e, olan insan kaynak <clears throat> çok özür dilerim. İnsan kaynakları alanında olan faydalara değinirsek, devamsızlığın azalması, e, iş tatmini, çalışan yani olumlu artışlar diyebiliriz. E, bunun dışında e, Stratejik insan kaynakları örgütsel olarak da e, kalite ve e, hizmet e, hizmette olumlu yönde bir artış sağlar. E, müşteri memnuniyeti ayrıca yüksek verimlilik oluşmasına fayda sağlar. Yine finansal açıdan faydaları vardır. E, bunlar işte yüksek karlar, satışların artması, e, yüksek ciro gibi faydalar sağlar. E, bu nedenle stratejik insan kaynakları önemlidir diyebiliriz. Konumuz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.